Herkese selamlar dostlarım. Bugün çok özel bir oyuncu notebook ile karşınızdayım. Bu oyuncu notebook'un içerisinde R X beş bin beş yüz mobil ekran kartı var. Şimdi notebook'umuza bakacağız. Artılarından bahsedeceğim, eksilerinden bahsedeceğim. Güzel bir şekilde bu notebook'ta beğendiğim ve beğenmediğim şeyleri sizlere aktaracağım. Ama yukarıdan çıkan anketten ürünleri kendiniz puanlayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Seni seviyorum. Şimdi notebook'umuza baktığımız zaman dostlarım, notebook'umuzun önünde ve arkasında M S I'nin logosu ve Thunderbird adını vermiş olduğu aslında mitolojik bir kuş olan Thunderbird'ün burada logosunu görebiliyoruz. Ulan aslında bu yeşil Nvidia işte. Nvidia yeşili. Ejderha logosu kırmızı, içerisinden Nvidia çıkıyor. Thunderbird logosu yeşil, içerisinden A M D çıkıyor. Radeon çıkıyor. Bence burada bir kafa karışıklığı var da neyse, hadi geçiyorum burayı. Kutumu açtığım zaman dostlarım burada bizi böyle bir kutu karşılıyor. Buradan köpüğünü çıkarttım. Çıkarttığım zaman burada notebook'umuz, of burada notebook'umuz güzel bir şekilde yatıyor. Şimdi burayı çıkartacağım ilk önce. Buradan ne çıkar? Ne çıkar? Ne çıkar? Tabii ki de adaptör çıkar yani. Ne çıkacak başka? on dokuz nokta beş volta dokuz nokta yirmi üç amper. on dokuz nokta beş çarpı dokuz nokta yirmi üç. Yani yüz seksen wattlık bir adaptörle bu notebook'umuz güç alıyor. Brom tut. Adamsın. Poşetimizin içerisinden kılıf var ama kılıf sadece gösteriş amaçlı, yoksa bir olayı yok dostlarım. Yoksa bu taşıma amaçlı, bunu sakın kullanmayın çünkü bir işe yaramaz. Ve notebook'umuz tabii ki de alüminyum. Çünkü neden? Bu M S I notebook. M S I notebook'ların ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Pahalı. Adamların notebook'ları pahalı. Çünkü neden? Adamlar gidiyor burayı alüminyum yapıyor. Adam gidiyor çerçeve incecik yapıyor. Adam gidiyor tuşları bile, klavyeyi bile SteelSeries'e yaptırıyor. Hani bu kadar da kaliteli yapmak zorunda değilsin. Ee, o kadar para vereceğim. Buradan düşürdüğüm zaman da bu makineye bir şey olmaması gerekiyor zaten. Bir açalım bakalım. Ve masaüstümüz geldi. Hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi bunu şöyle bir kapatmak istiyorum dostlarım. Arka tarafa ilk önce bir bakalım mı? A B S plastik gövde görüyoruz ama güzel bir nokta ise bakın neredeyse yarısından fazla bir kısım tamamıyla mesh bir ızgaraya sahip. Buradaki fanlar güzel bir şekilde dolu dolu hava alabilecek anlamına geliyor. Burası güzel düşünülmüş. Şu alt tarafa geldiğimiz zamansa burada iki adet iki wattlık speaker'ı görüyorum. Buna zaten ilerleyen dakikalarda değineceğim. İki tane hava çıkışımızın olduğunu görebiliyorsunuz. Buradaki hava çıkışlarımız iki tane fanla hem işlemci hem de G P U soğutan toplamda yedi tane bakır ısı borumuz bulunuyor. Bu da soğutmayı güçlendiren bir değer ki zaten birazdan sıcaklığa değineceğiz. Peki bu canavarımız M S I Alpha on beşi özel yapan şey ne? Tam da şu an gördüğünüz bu bakırların altında yatan Ryzen işlemcimiz ve dünyanın ilk yedi nanometre mobil ekran kartı olan R X beş bin beş yüz M bu notebook'un içerisinde gömülü bir şekilde bizlere bakıyor. Asıl bomba bu notebook üzerinde yüz yirmi hertz'lik FreeSync bir ekran bulunuyor. Yani burada ekran kartından işlemciye, ekranımıza, monitörümüze kadar tamamıyla A M D'nin sunmuş olduğu son nesil teknolojiyi bu notebook üzerinde görebiliyoruz. Bunlara birazdan değineceğiz. Ama ilk önce bir giriş ve çıkışlara bakalım istiyorum. Bakalım mı sol ve sağ çıkışlara? Şimdi sol tarafta ne var biliyor musunuz? Sol tarafta bir tane oyunlarda ping seviyemizi optimize etmemize imkan tanıyan Killer Ethernet girişini burada görebiliyoruz. Yine aynı şekilde Wi-Fi modülümüzde Killer Ethernet teknolojisi, Killer Internet teknolojisi bulunuyor. Sağ tarafa kaydığımızdan burada bir H D M I girişini, mini DisplayPort girişini ve hemen onun bir sağında ise U S B üç nokta iki Gen bir destekli U S B alanımızı görebiliyoruz. Buradaki U S B alanlarımızın dostlarım, notebook'umuzda bulunan bütün U S B portlarımız Type-C yuvamız hariç kırmızı bir aydınlatma ile karşımıza geliyor. Buradaki aydınlatmaları siz kendi yazılımı üzerinden açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz veyahut da efektlerini değiştirebiliyorsunuz. Bir şey söyleyeceğim, bu çok lüks bir şey değil mi ya? Bu ne gerek var? Ve notebook'umuzun üzerine gözüme çarpıyor. Burada U S B üç nokta iki Gen bir destekli Type-C portu bulunurken onun sağına kaydığımız zaman altın kaplama Hi-Fi destekli kulaklık ve mikrofon girişlerimizi burada görebiliyoruz. Sağ tarafa geldiğimiz zamansa burada güç girişimiz ve S D kart yuvamız bulunurken iki adet de U S B üç nokta iki Gen bir destekli yine kırmızı bir aydınlatma ile gelen U S B portlarımızı burada görebiliyoruz. Yani burada giriş ve çıkış anlamında Alpha on beş gayet yeterli bir notebook olduğunu söyleyebilirim ama benim gözüm burada bir Thunderbolt girişini aradı ama göremedi ne yazık ki. Peki bu notebook'umuzun ergonomisi nasıl? iki nokta üç kilogramlık bir ağırlıkla geliyor. Bence gayet güzel bir değer. Ve kalınlığına baktığımız zaman ise yirmi yedi nokta beş milimetrelik bir kalınlığı var. Ben böyle bir oyuncu notebook'unda birazcık daha ince bir form beklerdim. Ama ince form yaparsak da bu sefer ısı değerleri birazcık daha yukarı çıkabilir. Çünkü buradaki soğutmayı da inceltmek gerekecekti. Bence kabul edilebilir. Bilmiyorum, sizin yorumunuzu baya baya merak ediyorum ben. Bence fena değil. Kabul edilir bir seviyede ama birazcık şöyle bir tık daha mı ince olabilirdi? Bence olabilirdi. Bunu geçiyorum. Şimdi notebook'umuzu açtık. Bak ben buradaki tuş bölümüne gerçekten hasta oldum. Burada tuş yatağımız ve tuşlarımız gerçekten çok tatlı duruyor. Klavyeye baktığımız zaman ise SteelSeries'in imzasının bulunduğu bir klavye. Klavye gerçekten kullanım anlamında gayet güzel. Çünkü M S I'nin birçok notebook'unu kullandım ve çok fazla kullandım. Bu adamların klavyesi gerçekten çok iyi abi. Burada bir sıkıntımız yok. Ama klavyemiz R G B değil. Klavyemiz dümdüz bir kırmızı renkle geliyor. Burada F N tuşuyla yön tuşlarını kullanarak klavyemizin aydınlatmasını kısabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Artı ve eksi yaparak buradaki aydınlatma kısılıyor veyahut da açılıyor. Sağ üstte baktığımız zaman turbo fanı açmak için, Dragon Center açmak için ve notebook'umuzu açıp kapatmak için burada güzel estetik üç tane tuşumuz bulunuyor. Bence bunlar buraya yakışmış, güzel durmuş ve altta, en alta geldiğimiz zaman burada bir tane touchpad bizi karşılıyor. Touchpad de kullanım anlamında gayet yeterli. Zaten böyle bir oyuncu notebook'u alıyorsanız buna güzel de bir mouse alırsınız ama buradaki touchpad bence gayet yeterli.
Şimdi notebook'umuza baktığımız zaman dostlarım içerisinde Ryzen yedi üç bin yedi yüz elli H ismindeki mobil bir Ryzen işlemci var. Bu işlemciye baktığımız zaman dört core sekiz thread'de oldukça güçlü bir işlemci olduğunu eklemek istiyorum. Almış olduğu skorlar, vermiş olduğu performans gayet güzel ama bu notebook'taki en güzel nokta ne biliyor musunuz? Buradaki Ryzen üç bin yedi yüz elli H'ın sunmuş olduğu T D P, yani güç tüketimi düşük olduğu için bu notebook Intel gibi yüz dereceye çıkmıyor. Biliyorsunuz Intel'in çok notebook'unu inceledim. Çok fazla sıcaklık değerlerini gösterdim. Intel notebook'lar çok rahat bir şekilde doksan dereceye çıkabiliyor. Bunun en büyük sebebi Intel'deki bulunan işlemcilerin T D P değerleri çok yüksek. Oyun testinde göreceksiniz sıcaklık değerleri rakibine oranla daha düşük bir seviyede. Şimdi gelelim ekran kartımıza. Ekran kart tarafına baktığımız zamansa R X beş bin beş yüz M ismindeki oldukça güçlü bir Radeon ekran kartımız bulunuyor. Bu ekran kartının en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Mobil tarafta G T X bin altı yüz elliden daha güçlü bir ekran kartı. Yaptığım test sonrasında bu ekran kartının mobilde bulunan laptop G T X bin altı yüz elliden yüzde on üç, yüzde on beş seviyesine daha güçlü bir ekran kartı olduğunu gözlemleyebildim. Yani sunmuş olduğu F P S değerleri G T X bin altı yüz elli bir notebook'a oranla çok daha iyi bir seviyede. Oyuncu notebook'la özellikle Rainbow Six Siege testi yaptım. bin seksen p Ultra oynuyorum ve yüz F P S'in üstünü rahatlıkla görebildim. Gerçekten beni çok mutlu etti. Ama oradan çıkıyorum P U B G'ye giriyorum. P U B G'ye girdiğim zamansa yine ultra grafiklerde bin seksen p'deyim ve yetmiş F P S'lerin üstündeyim. Çok güzel değerler. Bakın bin seksen p Ultra'dayım. Yani burada R X beş bin beş yüz ekran kartımız gerçekten çok iyi bir iş çıkartıyor. Ama sen dersin ki abi ben P U B G'de yüz F P S almak istiyorum. Benim ekranım yüz yirmi hertz ve FreeSync. Abicim ayarlarını biraz düşürüyorsun, yüz F P S'leri çok rahat görebiliyorsun. Yani bu oyuncu notebook'unda sunulan performans gerçekten beni çok şaşırttı. Yani bu notebook'taki yüz yirmi hertz FreeSync ekran boşuna değil, işe yarıyor. on beş nokta altı inçte bin seksen p I P S yüz yirmi hertz ve FreeSync destekli bir ekrana sahip. Yani bu oyuncu notebook'un güçlü bir işlemcisi var, güçlü bir ekran kartı var ama monitör tarafında, ekran tarafında yüz yirmi hertz'lik FreeSync bir ekranla geliyor, süper bir şey. Yani burada altmış hertz oranla yetmiş beş hertz'e oranla daha hızlı bir panelimiz var ve ayrıca FreeSync desteğiyle o yüksek F P S'ten doğan yırtılmalar engellenecek ve biz oyun keyfi anlamında tam bir deneyimi alabileceğiz. Abi M S I oyuncu notebookları niye pahalı ya? İşte bunun için pahalı. Adamlar diyor ki bir A M D notebook yapalım ama en iyisini yapalım istiyorlar. Yani burada bak Kapat et, istediğini yap, tamam mı abi? Burada gerçekten açılır mısın? Hani bak malzeme kalitesini geç. Adamlar panel türü olarak bile FreeSync destekli yüz yirmi hertz panel kullanıyor. İşte bu güzel bir şey. RAM tarafına geldiğimiz zaman sekiz artı sekiz Dual Channel on altı gigabaytlık iki bin dört yüz megahertzlik RAM'lerimiz bulunuyor. Gigabyte tarafında on altı gigabaytın yanına bir üç bin megahertz bekliyorum, açık konuşayım. Ama ben burada iki bin dört yüz megahertz'le karşılaştım. Performans tarafında beni olumsuz etkiledi mi? Hayır. Ki zaten on altı gigabayt'ta uzun bir süre yetebilecek kapasite. İsterseniz de bunu ilerleyen dönemlerde arttırmanız da mümkün. S S D tarafına geldiğimiz zaman dostlarım, sistem içerisinde bir hard disk bulunmuyor. Sistemde beş yüz on iki gigabaytlık Toshiba'nın S S D'si var. Bu S S D bize Gigabyte seviyelerinde okuma ve yazma sağlayabiliyor ki beş yüz on iki gigabaytlık seviyede oldukça güzel bir seviye. Yani uzun bir süre sizi bu S S D götürebilecek. İlerleyen dönemlerde farklı bir depolamaya gitmek isterseniz de, isterseniz haricen, isterseniz de bu notebook'un üzerine ikinci bir S S D veyahut da hard disk bağlamanız da mümkün. Ama unutmayalım, beş yüz on iki gigabaytlık seviye gayet yeterli bir seviye. Peki sıcaklık olarak bu oyuncu notebook bize ne verdi abi? Yani elimizi yaktı mı, ne oldu, nasıl bitti? Dostlarım bu konuya geldiğimiz zaman bir kere kesinlikle klavyede biz bir sıcaklık hissetmiyoruz. Yani oyun oynarken klavye bizi rahatsız etmiyor. Ama asıl olaya geldiğimiz zaman dostlarım, sıcaklık tarafında özellikle belirtmek istiyorum. Bu oyuncu notebook'unda yapmış olduğum oyun testini baz almayacağım. Çünkü bu birazcık hafif kalır. Dostlarım bu oyuncu notebook'unda Prime doksan beş ve Furmark testlerini aynı anda açtım. Bir tanesi işlemciyi ağlatan, bir tanesi de ekran kartını ağlatan test. Bu test sonrasında bu ekran kartı ve işlemcinin almış olduğum sıcaklık değerleri ise ekran kart tarafında yetmiş iki yetmiş üç dereceleri görebildim. Yani burada aslında uzun bir oynayış sonrasında bir yetmiş üç yetmiş dörtleri gösterdi. Çok iyi değerlerdi. Çünkü R X beş bin beş yüz M ekran kartımız yedi nanometre teknolojisiyle gelen bir ekran kartı. Yani sunmuş olduğu sıcaklık değeri çok iyiydi. İşlemciye geldiğimiz zaman ise benim en çok beğendiğim şey bu oldu. seksen bir dereceye kadar maksimum çıktı. Onun üstü yok. Bu dereceye kadar çıkıyor. Ama Intel'e baktığımız zaman Intel'de özellikle Intel'in i yedi mobil işlemcileri, birçok kez bunun testini yaptım, sizlere gösterdim. Oyuna girdiğiniz anda işlem doksan derece oluyor. Bak giriyorsun, hop işlem doksan derece. Ama burada işlemcimiz çok uzun oynayış sonrasında seksen dereceye anca çıkabildiği için işlemcimde herhangi bir şekilde bir performans düşüşü veyahut da ekran kartında bir performans düşüşü olmuyor. Yani uzun süre, uzun saatler boyunca orada yüz F P S varsa yüz F P S oynayabiliyorsun. İşte bu en sevdiğim şey. Ses sistemine baktığımız zaman özellikle bir film izliyorsanız, oyun oynuyorsanız sunmuş olduğu ses seviyesi yeterli. Ama ses seviyesini ben birazcık daha iyi beklerdim. Tizler güzel ama bu notebook'ta basslar çok az duyuluyor.
Hani bas seviyesi birazcık az olmuş. Ben burada ses sisteminde bası birazcık beğenmedim. Bas seviyesi daha iyi olabilirmiş ama bir oyuncu notebook kulaklık takacağız falan derken çok önemsenir mi bilemiyorum. Size bırakıyorum ama genel itibariyle güzeldi. Dostlarım sonuca geldiğimiz zaman M S I'nin Alpha on beş ismindeki bu oyuncu notebook'un bize sağlamış olduğu performans çok çok güzeldi. Benim bir oyuncu notebook'unda en çok sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Yüksek performans olacak. Burada bir sıkıntımız yok. Ama yüksek bir performans sağlarken bana sunmuş olduğu sıcaklık değerleri de doksan beş dereceler, yüz dereceler olmayacak. İşte Alpha on beş bize bunu sağlıyor. İçerisinde bulunan on iki nanometre Ryzen işlemcimiz ve içerisinde bulunan yedi nanometre Radeon ekran kartımız sayesinde bu oyuncu notebook'un bize sağlamış olduğu sıcaklık değerleri oldukça güzeldi. Dediğim gibi yukarıda anket çıkacak. Mutlaka bu notebook'a bir puan vermeyi unutmayın. Evet, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Halen de kanalıma abone değilseniz buradan bir yerden abone olabilirsiniz ve videomu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.